Hepinize merhaba. Bugün sizlerle Roblox oynuyoruz. Yanımda Mehmet Efe var.
Hepinize merhaba. Bugün bizim gibi nasıl YouTuber olunur size onu göstereceğiz.
YouTuber oyununda
Evet, YouTuber olacağız.
YouTuber olup abonelerimizi geliştireceğiz. Buradan bir şey almamızı istiyor. Bakalım. Gidiyoruz arkadaşlar. Harika, şimdi mikrofon sırasında doğru ilerle. Oo, mikrofon mu? Oo arkadaşlar, çok güzel. Arkadaşlar bu arada Mehmet Efe'nin kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Benim kanalıma da.
Bu arada burada 0 TL'lik mikrofon var. Onu alalım.
Satın alındı diyor bana.
Bana da satın alındı diyor. O zaman biz buradan ne alalım? Bilgisayar falan alalım.
Ne diyor? Novo mikrofonu satın al. Novo. Evet. Şu gel gel.
Ben aldım mikrofonu.
Aldım. Şunu alacaksın, bak bak ya. Şuradakine bak. İkinciyi alacak arkadaşlar. Ben aldım. Ben şimdi gidiyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Oyunun sesini kıstım. İnşaat etmeye başlamak için soldaki çekici.
Arkadaşlar şu an siz beni görmüyorsunuz ama ben de burada video çekeceğim.
Evet arkadaşlar. Aha, çekiç. Bir şeye bastım. He, çıkıyor muyduk? Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar bizim hiçbir şeyimiz yok oyunda. Şu neymiş? İnşaat etmek için soldaki çekice tıkla. Bastım. Yatak. Yataklar. Arkadaşlar paramız nerede? 100 liramız var. 50 liralığı alalım. Şuraya. Tamam, buraya yerleştirdik arkadaşlar. Güzel gözüküyor. Şimdi inşa modundan çık. Tamamdır. Video çekmeden önce modun enerji başlığının %100 olduğunu emin oluyor arkadaşlar. Uyuyoruz. Oo, keyfe bak arkadaşlar be.
Tamamdır. Biraz da oyun oynayalım. Oynuyorum. Arkadaşlar şu an o da dairesinde oyundaki. Açlık durumum. Aha, yemek de mi yiyebiliyoruz? Oo arkadaşlar be, yemek yiyebiliyoruz mu? Çok güzel bu. Bütün paramı harcadım arkadaşlar oyunda. Tamam, videomuzu çekiyoruz. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz şu an? Evet, şahane diyor. Oo, katil kim var arkadaşlar?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bildiğiniz üzere Mehmet Efe'nin kanalında bakın, Mehmet Efe'nin kanalında da
Katil kim videomuz var.
Siz de izleyin arkadaşlar o videomuzu. Evet.
İzleyin ve
yükleniyormuş. Sıradaki gidelim. Oo. Arkadaşlar gidelim. Çok paramız var. Gidelim. Bir şeyler alalım arkadaşlar. Güzel oluyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İstediğin oyunu seç diyor. Şunu ev istemiyorum ben. Monitör falan alacağım ya arkadaşlar. Güzel oluyor. Gidelim. Şu koşma şeyini açayım. Çiu dedim. Evet arkadaşlar, Mehmet Efe yanımda, ondan ses geliyor olabilir. Paramız bir sürü var param Mehmet Efe benim.
Ben de geliyorum, bekle.
Ben buradayım, bir şeyler alacağım. Bilgisayar alacağım da benim param yetmiyor oyundaki. Ben paramı şey yapayım biraz. Çok pahalı şeyler var arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar bu arada ben karakterimi değiştirdim.
Evet arkadaşlar.
Tanıyamadıysanız eski hesabımdan YouTube açmıştım. O yüzden karakterimi yeniledim.
Şimdi keyboard ne demek ki? Öyle bir şey aldım.
Evet arkadaşlar, ben de şimdi eve gidiyorum. Evimize gideyim. Geldim eve. Hadi be arkadaşlar. Enerjimiz, şöyle enerjimizi dolduralım. Uyu biraz. %100 aldı. Kalk. Yemek, açlık durumumuz. Peynir yiyeyim biraz. Peynir de yedim. Oyun oyna. Heh, oyun da oynuyoruz arkadaşlar. Şu an enerji durumumuz falan tümleniyor. Hadi videomuzu çekelim. Tıkladım. Giriyorum. Murder. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi. Beğenmediler galiba arkadaşlar bu videomuzu. Evet. Arkadaşlar oyun İngilizce, çok bir şey anlamıyorum. Basıyorum işte arkadaşlar. Şu turuncu şeylere basmayacağız. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada benim adım SMKSK46. Mehmet Efe adı Mehmet Efe Kıraç. Siz de bizimle arkadaş olarak bizimle beraber oynayabilirsiniz.
Oynamamızı istediğiniz oyunlar varsa Evet.
yorumlara yazın.
Roblox dışında da var.
Evet arkadaşlar, Mehmet Efe'nin kanalında da geçerli. Bende de geçerli arkadaşlar bu. Arkadaşlar bu arada benim ilk YouTube videom olabilir. YouTube videom diyorum, pardon. İlk Roblox videolarımdan biri bu arkadaşlar. Bir türlü bitmedi bu arkadaşlar.
Para verdi mi? Vermedi hiç. Çok kötü yaptık. Bir daha yapmak istiyorum arkadaşlar. 10K abone olmamız gerekiyormuş arkadaşlar. Yapıyorum. Ya tıklıyorum işte ya. Üf, karakter. Tıkla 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 tıkla. Şuna bas. Ya. Yanlış bastım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumları da istediğiniz her şeyi yazın. Yorumlarınızı okuyacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdiki hedefimiz 200 abone. Lütfen bir sürü abone olalım. 200 aboneyi tamamlayalım arkadaşlar. Şunu yapın be.
Bizim ailemizden olmak isteyenler abone olabilir.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir tane düğmeye basmak çok zor değil.
Basın yeter arkadaşlar.
Arkanıza yaslanın ve izleyin.
Gerisi bizde arkadaşlar, abone olursanız, siz abone olup like atarsanız, yorum yazarsanız.
Arkadaşlar bu arada ben hesabı daha yeni açtım. Benim kanala da abone olursanız sevinirim.
Evet arkadaşlar. 12'ni de bir 100, 150 yapın. 100'e geldikten sonra 200 yapın 12'ni. Böyle böyle arttırın arkadaşlar.
Ben 100'e de razıyım.
Evet arkadaşlar, sizden çok fazla abone istemiyoruz. Yeter ki videolarımızı izleyin. Az da olsa abone olun yani.
Abone olanlara helal olsun, olmayanlara da helal olsun.
Ya arkadaşlar ben şu an 2 saattir video çekiyorum be. Hadi hadi, bitmedi ya bu. Sen video çekiyor musun?
Bu arada o canlı yayın, canlı yayın bitmez.
Sonsuz. Arkadaşlar benim adamı gördüğünüz gibi durmadan anlatıyor bir şeyler. Hiç bitmiyor. Hiç bitmeden anlatıyorlar. Ya yeter ya, bıktım. Allah Allah, hadi. Aşağı in. Arkadaşlar Roblox'u daha yeni çekiyorum. Yani istediğiniz Roblox videoları varsa bana yazın. Roblox oyunları. Roblox'ta birçok video atacağız. Bugün mesela arkadaşlar Oo, apartman alabiliyor muyuz? Bugün arkadaşlar bir video daha
Atacağız benim hesabımdan.
atacağız. Evet arkadaşlar, Mehmet Efe'nin kanalını açacağız. Oradan da izleyin. Şey yaparız. Oradan ben de zaten onun videolarında olacağım. Bazı videolarında. Ben olmasam bile abone olun, like atın. Hadi arkadaşlar. Hadi be. Heh. Oluyor şimdi. Arkadaşlar. Hadi bakalım. Oyna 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 oyna, eğlencen artsın. Çok acıkmış ya. %53 olmuş arkadaşlar açtığımız. Salata var mı? O salata çok pahalı. Oyundaki paramız yetmez. Su içelim. Hiç yetmedi su. Süt içelim. Arkadaşlar oyunda iyi şey. Oyundaki paramı iyi kullanıyorum şu an. Telefonlar. Telefonda mı alabiliyormuşuz? Mehmet Efe
10K abone olursan bedava alabiliyorsun.
Yo, ne haber diyor arkadaşlar. Yo, ne haber ETMKSK 46 diyor. Buyur adamım, ne diyorsun? He he. Benim işim telefon satmak, anladım. O zaman sen bir tane mi istiyorsun? Dinle evlat, telefonlar genellikle bedava değildir diyor. Ama 50K aboneye sahip olduğunda sana bedavaya bir telefon vereceğim. En iyi telefon olmayabilir ama izleyicilerin arttıkça sana daha iyi telefonlar vereceğim diyor arkadaşlar. Telefonun olduğunda vlog çekebilirsin diyor. Vloglar sana para ve abone kazandırır, hatta elmaslar bile diyor. Vay, iyi şanslar evlat diyor. Ya biz şimdi parayla alamıyor muyuz ya? Allah Allah. Aa, hayvan var. Pet. Pet alabilir miyiz? Nereden alacağız? Aa, yumurta. Onlar elmaslı. Arkadaşlar şurada kutular var. Onları açacağım. Oyuna girdiğimde görmüştüm şuradaki kutuları. Çok pahalı. Oo.
Konuşayım. Merhaba Ethem KSG 46 diyor. Ben içinde geliştirmeler olan sandıkları satıyorum. Geliştirmeler apartmanına yerleştirebildiğin özel eşyalardır diyor. Yerleştirdiğinde sana iyi bir hızlandırma vereceklerdir. Hatırla, onlar sadece yerleştirdiğinde çalışıyorlar. Her daire kaç tane yerleştirebileceğin konusunda bir sınır var diyor. Apartman ne kadar iyi ise yerleştirebileceğin geliştirme sayısı da o kadar fazlalaştırır diyor arkadaşlar. Önümde sandıklardan gelişmeleri alabilirsin. Biraz pahalılar. Tamam.
Ethem ne yapıyorsun?
Tamam. Konuşuyorum adamla. Ya git.
Ne kadar sandıklar?
Çok pahalılar ya, baksana.
En ucuzu 150 mi?
150 elmas.
Bu arada şu denizde elmas bulabilirsin.
Hangi denizde? Oo, bakalım. Evet arkadaşlar, bakalım ya. Nereden biliyorsun bulacağını?
Önceden bulmuştum.
Çok hızlı yüzüyoruz. Flash gibi yüzüyor adam arkadaşlar. Şunu yüzüşe bassanıza. Hüseyin Bolt'un
Oyundaki en zengin kişi olunca bu yatı alabiliriz.
Vallahi mı?
Evet.
Oyundaki en zengin kişi kim acaba şu an? Gidemiyoruz oradan öteye. Evet arkadaşlar, yüzüyoruz. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bizim adamlar 2 saattir şu an suyun altında nasıl boğulmuyorlar? Değil mi arkadaşlar?
Senin kafanda balık var ya, o sana hava nefes veriyor.
Aynen. Benim balık kafam bana nefes aldırır. Oo, bedavaya bir hızlandırma al diyor. Boş verin arkadaşlar bunu. Şey gerekiyor. Kod. Arkadaşlar bakıyorum. Gir şuraya. Gir ustam, gir. Hop. Hadi çekeceğim.
Adamın ayağında uçan kaykay vardı.
Dibili. Dibili dom. Aa, bombaya bastım. Hayır, bombaya basmak istemiyorum. Basmam ki, basmam ki, basmam ki. Arkadaşlar yanlış düğmeye bastım, evet. Bana o yüzden dislike attılar. Arkadaşlar şunu bilin ki ben kimsenin videosuna dislike atmam. Dislike'ı da seven birisi değilim.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bas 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 bas.
Şu kaykayları nasıl alıyorlar?
Onlara para yatırıyor olabilirler arkadaşlar belki.
Belki de oyunu 5 yıldır oynuyorlardır hiç çıkmadan.
Yuh yani arkadaşlar, öyle oynayan olur mu sizce? Bu değil. Arkadaşlar devam ediyoruz. Devam ediyoruz.
Her şeyin ikinci serisinden satın alacağım. Ama klavyenin ikinci serisi yokmuş. Neyse, üçüncü seviye klavye. Bir tane klavye aldım.
Ne kadara?
Ne kadar da unuttum. Bakarım. Bir tane de şöyle bir monitör ekran alayım. 750'ye.
Devam ediyorum arkadaşlar.
2 saattir para biriktiriyorum.
Arkadaşlar oyunun bazı yazıları Türkçe, bazıları İngilizce.
O da benim kafamı karıştırıyor.
Yani ben
2600 liralık mouse gördüm.
Ya video çekince 2 lira 3 lira veriyorlar bana.
Evet ya, çok gıcığıma gidiyor.
Arkadaşlar benim de gıcıma gidiyor. Devam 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 devam.
Son
Baştan. Hı, tamam.
Ancak karnımı doyururum ben.
Ne yaptın ki?
Tüm her şeyi aldım. İkinci seviye mikrofon.
Kamera mı aldın?
İkinci seviye her şeyin ikinci sıradaki her şeyden aldım.
Kamera ne kadardı?
Kamera ne kadardı lan? Unuttum vallahi. İkinci seviyelik kamera.
Nereden aldın?
İlk sıradan.
Bakayım. Arkadaşlar gidelim.
Ben de şu güzel güzel mi güzel eşyalarımı kullanayım.
Aa, gördüm kameraları.
Ev ne?
Alabilir miyiz arkadaşlar?
Evler ne kadar pahalı?
Eğer çok pahalılar. Oo, 500 lira 500 lira var. Şunu al biz.
Evet.
Alamıyorum ben onu. Param 500 değilsen.
Sahip olduğum alan var.
Arkadaşlar şu an bakıyoruz.
Lan Bura ne 900 bilmem ne şato var, şato şato.
Evet, gidiyorum. Ne?
Şato var ne kadar yani Nasıl bir şey? 999.900 SX yazıyor.
Oo arkadaşlar bayağı bağlı. Başka evlere nasıl bakıyoruz? He. Oo şato.
Uçağın içinde yaşayabiliyorsun.
Oo şato var. Bu ne? Portal.
Portal.
Arkadaşlar portal görüyor musunuz?
Uçak var. Uçağın içinde yaşayabiliyorsun.
Oha villa.
Sonra villa var.
Yat. 1 trilyon.
Yat var.
Bir
Şu şeye bak.
apartman.
Apartmana bak. Şunlara bak. Bir de bizim eve bak.
Arkadaşlar en güzeli şu şato. Ve portal.
İçinde ne olduğunu bilmediğimiz için bize güzel geliyor.
Bir de yat. Güzel.
Ben 5 milyon biriktirip kendime yeni ev alacağım.
Mehmet Efe'nin karakterine bakın arkadaşlar. Mehmet Efe dur bir karakterine baksınlar. Bakın arkadaşlar.
2 saat bunu düzenlemeye çalıştım.
Evet arkadaşlar bakın. Sizce güzel mi? Yorumlara yazın.
Gözünü de kapatıp açıyor.
Bakın şimdi arkadaşlar. Gözünü kapatıp açıyor. Gördünüz. Bakın gözünü kapatıp açtı.
Yeni gelen bir güncelleme de.
Arkadaşlar devam. Arkadaşlar siz de Roblox oynuyorsanız oynuyoruz yazın.
Zaten bunu izleyen kişiler Roblox oynuyordur bence.
Bence de arkadaşlar. Bu oyunun en son ismini söyleyeceğim arkadaşlar.
Zaten biliyorsunuzdur siz.
Oo arkadaşlar birisi plak aldı oyunda. Bakın sağ tarafta altta var. Altta en altta bakın sandık var.
Evet, birisi 100.000 abone plakatı almış.
Bakın.
Arkadaşlar bizim de onu gerçek hayatta almamızı istiyorsanız, hediye etmek istiyorsanız bir tane düğme.
Basın. Onun da sizinle beraber kutlamasını yapalım. Oha, villaya geldim villaya.
100.000 abone
Villanın kapısını kıramıyoruz mu arkadaşlar? Kıralım, girelim içeri. Evet kıramıyormuş. Oo stüdyolar var la.
stüdyolar. O adamın birisi 1 milyon.
Oo.
Adamın birisi 1 trilyonluk şey aldı.
Stüdyolara ben giremiyorum. Hey adamım, niye girdirmiyorsun be beni? Ne diyor bu arkadaşlar? Ne? 10.000.
Oo arkadaşlar. Hey adamım, beni sinirlendirme. Vallahi kafanı şöyle dişin bir tane vurdum.
Şuna bakın. Oyunda arkadaşlar oyunda bile 17K kişi izledi. 3000 abone geldi.
Arkadaşlar gidiyorum. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyoruz ve bye bye.
Hepinize görüşürüz ve bye bye.